Maç yok. Maç yok ki hani deplasmana giderler de sabah erkenden toplanmışlardır ki maça gider gibiler zaten. Otobüse biniş görüntülerini izledim ben. Kanım dondu ya. Böyle hani bilinçli nerede duracak falan. Böyle bir kafayla. Ya sabah namazına gidilmiyor çünkü cemaatle namaz kılmak yasaklandı. De, desen ya toplandılar namaza gidiyorlar, o da değil.
Maç yok.
Ya başka bir şey de değil. İş güç de yok, çalışma ortamı da yok. Toplanmışlar.
altmış iki e, hattında çalışıyorum. Ben bunun bir kumpas olduğuna inanıyorum. E, bu hatta pazar sabahı bu saatte bu kadar yolcunun olması imkansız. Hangi şoför arkadaşımıza sorarsanız sorun.
Böyle bir kötülük olabilir mi kardeşim? İstanbul'un iki ayrı otobüs hattında, üstelik koronavirüs günlerinde sokağa çıkma yasağı varken elli yedi kişi, kırk yedi kişi, kırk yedi kişi sabah saat altıda İstanbul'un yolcu geçmeyen yerine otobüse binip ve hep birlikte bakın dip dibeyiz demek için fotoğraf çekip sosyal medyada yayınlıyorlar. Düşünebiliyor musun tezgah nasıl işliyor?
Tek tek e, kamera kayıtlarıyla incelemişler ve bunun bir troll, bir tuzak olduğunu ortaya çıkartmışlar. Ben de çok şaşırmıştım. Sabahın köründe bir otobüs tıklım tıklım dolu. Bu bir e, tuzak.
Bakın yani bu nasıl yapılabilir diye düşünüyorsunuz. Yani artık bu siyaset de değil. Yani öyle bir militanlaşma var ki, yani koronavirüs salgınında dahi militanlaşma var. Öyle bir karalama kampanyası var ki bugün bir foto, bir görüntü sosyal medyada çok konuşuldu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kötülemek için yapılan bir videoydu. Videoyu izleyince diyorsunuz ki Allah bunlara akıl fikir versin.
Millet can derdinde, millet koronayla mücadele derdinde, A K P'liler provokasyon derdinde. kırk bir kişi birden aynı otobüse binip bunun videosunu çekip sosyal medyaya koyuyorlar. Nedeni ne? C H P'li belediyelerin otobüslerinde insanlar dip dibe tıkış tıkış biniyorlar yalanını yaymak için.
Bir de otobüse binen troller meselesi var. Geçen pazar günü bir durak, duraktan İ E T T otobüsüne kırk yedi kişi biniyor. E, ve bunu, buna ilişkin, işte otobüslerin kalabalıklığına ilişkin fotoğraflar sosyal medyaya yansıdı.
Bir anda bir duraktan kırk kişiye yakın zorla otobüse biniyor. Belediye otobüs şoför hayır diyor, gitmem diyor falan. O arada içeriden birileri fotoğraf çekiyorlar, sosyal medyaya atıyorlar. İşte diyorlar İmamoğlu'nun otobüsleri bu halde. E, bu adam virüsü yaymak için uğraşıyor. Amaç hükümeti zora düşürmek. Ya böyle bir kafa. Öyle ahmaklar var ya da artık kimin adamları bunlar? Hangi alçaklar, hangi hainler?
Fazilet Parkı'ndan, Parkı durağından kırk küsür kişi bindi mi binmedi mi efendim? Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Bu bir hata mı? Evet, bir duraktan bu kadar yolcu bindi dememiz bana gelen veriye göre yanlış olmuş.